Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber genel piyasamızdaki son durumu konuşacağız. Teknik anlamda, temel anlamda ve gidişatta herhangi bir değişim var mı? Umutların tükendiği yerde, piyasadan en nefret edildiği yerde acaba artık işler yoluna giriyor mu? Bunu konuşacağız aslında. Videoyu sonuna kadar izleyenler kendisine çok fazla şey katacaktır ve diğer kişilerden çok daha fazla öne geçeceksiniz arkadaşlar. Sonuna kadar izleyenlere şimdiden teşekkür ederim. Beğeni ve yorum atanlara kalpten teşekkür ediyorum. Yorumlarınızın hepsini tek tek okuyorum. Öncelikle X platformundan videoya girmeden önce bir şey paylaştım. Tether dominansında ikili tepe var. Piyasamız yükselebilir diye bir tweet attım arkadaşlar. Birazdan göstereceğim onları sizlere. Ama gelin ilk başta Bitcoin'den başlayalım. Benim kullandığım indikatör vardı. Kısa vade şurada yeşile döndü arkadaşlar. Yani indikatör dedi ki 109.914'ten Bitcoin alabilirsin dedi ve şu anda da kar vermeye başladı bile. Kendisi 111.770'e kadar yükseldi ve devamının da geleceğini düşünüyorum arkadaşlar. Hem indikatörden kaynaklı olarak hem de diğer kullandığım bir indikatör daha vardı. O da arkadaşlar burada al sinyali verdi. O da dedi ki 109.962'den alabilirsin dedi. Sonrasında yükseliş geldi aslında. Yani kısa vade şu anlık al sinyalleri var. Günlük bazda baktığımız zaman ise kendisi arkadaşlar, yani iğne bazlı söyleyeceğim bunu sizlere ama kendisi şurada atılan iğnenin neredeyse hepsini doldurdu. Yani bu iğnenin işi bitti ve genelde de burada zaten alıcıyı bulduktan sonra hızlı bir şekilde yükselmek isteyecektir. Beklentim en azından 115.000'e kadar gitmesi yönünde olacaktır. 115.000'den sonra ise 117.650 ilk duracağı noktalardan bir tanesidir. Bollinger bandını açtığımızda orta bandı da ben geçtim. Şimdi bu grafik 5 günlüktür ve 5 günlükte arkadaşlar stokastik RSI'ye baktığımızda burada mesela çok yanılttı ya bizi şurada. Burada da zaten grafik hep aşağı düştü. Sonrasında hızlı bir yükseliş geldi. 5 günlük stokastik RSI'de en son bizleri çok fazla yanılttığını görüyoruz. Sonrasında iyi bir yükseliş gelebilir arkadaşlar buradan ki zaten hareketine başladı. Şimdi 3 günlüğüne geliyorum. Burada stokastik RSI yukarı yönlü kesmeye doğru gittiğini görüyoruz ki kesmiş zaten. Şu anda net bir sinyal var burada. Ne zaman bunu yapsa mesela burada yapmıştı aynısını. Hemen hızlı bir şekilde göstereyim. Bakın şuralarda aynısını yapmıştı. Sonrasında ise burası dip olmuştu. Piyasa dönmüştü. Burada da aynı şekilde piyasa dönmüştü. Şu anda da yukarı bir sinyal burada 3 günlük bazda gözüküyor. Haberiniz olsun. Bir de yükselen tepeler varsa bir problem yoktur dediğimiz bir kısım vardı. Şu anda amansız gittiği için adam akıllı bir yer belirlemek zor. Sadece burada direnç noktası olarak 113.500'ler olacaktır. Geliyoruz Ethereum'a. Ethereum'da ise haftalık bazda kırmızıya doğru giden bir mum görüyorsunuz. Yani haftalık kapanışa az bir zaman kaldı. Pazar gecesi kapanacak. Birazcık yukarı atsa bile gri kapatır. Yani hala daha buranın kırmızıya dönmeme ihtimali var. O yüzden net bir şekilde kırmızıya döndü diyemiyorum. Pazar günü en azından şöyle 4000 civarına yaklaşık olursa bu indikatör kırmızı yakmaz arkadaşlar. Gri yakar. Griden de zamanında döndüğü bile olmuştur. Örnek ver dersen bakın burada mesela yeşil yakıyor yakıyor, tam kırmızıya dönecekken gri kapatıyor, sonra yola daha hızlı bir şekilde devam ediyor. Demek istediğim bu. Yani gri kapatırsak mükemmel olur. En azından sat sinyali buradaki gibi onaylanmaz veya buradaki gibi sat sinyalleri onaylanmaz arkadaşlar. Bunu takip edeceğiz. X platformundan yayınlayacağım bunu pazar günü, bakarsınız. Geliyorum Others'a, yani küçük altcoin'lerin toplam değerini gösteren grafiğe. Burada biliyorsunuz ki çoktan sat sinyalleri gelmişti ve özellikle sizlere bahsettiğim yeşil bir nokta vardı. Şu bölgeydi. Bu yeşili kıramadığım sürece hala da altcoin'ler tam anlamıyla teyitli değildi maalesef ve kıramadık. Aşağı doğru süzüldük. Yükselen bir trendi var. Temas ederse bir daha alımların yapılabileceği bölge olarak adlandırdığım bölgeydi. Fakat yedirirler mi bilmiyorum arkadaşlar. Haftalıkta henüz daha al sinyalleri zaten yok. O işi geçtim. 3 günlüğe geldiğimde ise burada arkadaşlar gördüğünüz gibi stokastik RSI al sinyali vermeye doğru gidiyor. Ve MACD'de de bir yavaştan momentum zayıflaması var. Bunlar olumludur fakat net sinyaller değildir. Yani bu kadar düşüşün ardından şöyle tepki vermesi de normal karşılanır fakat devamının gelip gelmeyeceğini sinyalini bizlere vermez. O yüzden sadece kısa vade yükselişler gelir. Sonrasının gelip gelmeyeceğine o an zaten indikatörler karar verecek. Şimdi geliyoruz X platformundan paylaştığım grafiğe, yani Tether dominansına. Arkadaşlar burada çok net bariz bir şekilde ikili bir tepe var. Yani iki tane tepe yapıyor ve kıramıyor aynı yeri. Kıramayınca da genelde sert düşüyor ve hedefi de baktığımızda şuradaki kısımlar gibi gözüküyor. Onun da seviyesi 4,23'ler olarak gözüküyor. Yani Tether dominansının en azından son durum bu. Biliyorsunuz bu grafik düşerse bizim piyasamız yükseliyor. Böyle bir orantı var. Yani bunu da dikkate almak lazım diye düşünüyorum. Ayrıyetten de bir günlük bazda burada MACD sat sinyaline doğru gidiyor. Eğer böyle kapatırsa sat sinyali vermiş olacak ve ne zaman MACD sat sinyali verse genelde düşüşler oluyor. Mesela burada vermiş, Tether dominansı düşmeye devam etmiş. Veya buralarda vermiş, Tether dominansı düşmüş. Şimdi burada tekrardan bir sat sinyali var. Bu da bizim için olumludur. Burada bir sat sinyali gelirse bu gece aşağı doğru süzülmesini bekleyebiliriz. Bu da bizim için pozitiftir arkadaşlar. Bir yıldır da bahsettiğim sarı bölge hala da kırılmadığı için maalesef boğa onaylanmamış oluyor. Yani bir yıldır bu bölgeden bahsediyoruz. Ta buradan beri bahsediyoruz. Hala da kıramadık sarı bölgeyi aşağı. Onu geçiyorum. Şimdi senaryomuz bir de şuydu. Alçalan bir dip var. Sonrasında bir yükseliş var. Alçalan bir dip var. Sonrasında bir yükseliş var. Ardından ise sert sert düşüşler var. Ardından ise sert sert düşüşler gelebilir arkadaşlar. Bunu da göz önünde bulundurmak lazım. Haftalık bazda özellikle stokastik RSI'ye baktığımızda bayağı bir tepeye geldi ve ne zaman tepeye gelse bir yavaşladığını görüyoruz. Görüyor musunuz? Bir yavaşlama oluyor en azından veya buraya bakarsanız da görürsünüz. Yani şu anda yavaşlama bölgesine girmiş bulunuyoruz. Haftalıkta henüz daha Net anlamda aşağı düşüş sinyalleri yok fakat aşırı bölgesine girdik. Oradan da anlayabilirsiniz aslında son durum bu en azından. Piyasaya karşı ümitliyim çünkü herkesin umutları tükendi, ümitleri yıkıldı. Bu da piyasa için olumludur zaten arkadaşlar. Yani psikoloji en azından böyle yönetiliyor. Herkesin bıktığı, herkesin sattığı bir senaryoda tabii ki yukarı taşıyacaklardır piyasayı. Şimdi geliyoruz altın Bitcoin paritesine. Biliyorsunuz ki ons altın piyasayı sömürmeye devam ediyordu. Ama şu anda ons altında bir yavaşlama, Bitcoin'de ise en azından bir toparlama görüyoruz. Buradaki yapıyı aşağı yönlü kırmıştı. Tekrardan yukarısını atana kadar da aşağısı komple bir tehlikedir. Bunu biliyoruz arkadaşlar. Bu grafik haftalık bazdır fakat günlük bazda da çok net bir şekilde çalışmıştı. Şu anda destek aldığı nokta zaten buradaki nokta oldu. Yani ben bunu da geçtim arkadaşlar. Şu anda kendisi toparlama bölgesini, yani Bitcoin anlamında bunu söylüyorum, altına karşı değer kazanabilir. Aklınızda bulunsun. Şimdi geliyorum bir de ons altına. Bana ne ons altından demeyin arkadaşlar. Şöyle göstereyim bunu da sizlere. En azından son durum bir anlayalım. Altında bir sat geldi arkadaşlar ki zaten kapış kapış altın alıyordu herkes. Hemen onların da üzerine malı boşaltmak istediler. Şimdi burada iki türlü senaryomuz var. Bir tanesi Amerika'nın arkadaşlar komple altınlarını satıp, yani altın satmaya başlayıp altının piyasa değerini aşağı doğru çekmek. Yani yukarıdan satmaya başlamak. Bunu gören diğer ülkeler de altın satmaya başlayacaktır. Zaten Türkiye bile şu anda altın sattı arkadaşlar. Amerika diğer ülkeleri baskılamaya başladı. Buradaki amaç altındaki likiditeyi tekrardan kendi ülkesine çekmek ve zirveden de altını milletin kafasına boşaltmak arkadaşlar. Şu anda bunu yapıyorlar. Yani Amerika'nın sattığını gören diğer ülkeler de buna uyum sağlayacaktır. Aksi takdirde satamadıkları altını daha da düşük fiyattan satmak zorunda kalırlar. Şu anda zaten altın anlamında söylüyorum iyi bir fiyatta. Ülkeler için de çok karlı fiyatta ve Amerika'da zaten bu akımı başlattı. Türkiye'de buna eşlik etti ve diğer ülkelerde buna yavaş yavaş eşlik etmeye devam edecektir. Bu süre zarfında da dolar endeksinde değerleme olması çok normal, yani değer kazanması çok normaldir. Ve bunun sonucunda ise ABD faiz indirdiğinde en azından enflasyonu çok fazla patlatmadan faiz indirmelerine devam edebilirler diye düşünüyorum. Ve enflasyon verisi geldi biliyorsunuz ki Amerika'nın beklentinin bir tık altında geldi. 3,1 beklenirken 3,0 geldi arkadaşlar. Çekirdek enflasyon da aynı şekilde. Yani en azından bu olumlu sinyaldir. Artıdan da şimdi faiz indirimi olacak. 25 baz puanlık faiz indirimi bekleniyor. Yavaş yavaş piyasaları parasal gevşemeye doğru götürdüklerini düşünüyorum. Bunu yaparken de komple dışarıdaki bütün yatırım araçlarındaki likiditeyi toplamak istiyorlar. Ve adamlar da gerçekten bu oyunu çok iyi oynuyor arkadaşlar. Yani altından tutun kriptolara kadar ki Trump'ın da yakın zamanda bir söylemi var. Kriptolarla Amerika'nın borcunu ödeyebiliriz diye. Yani bu söylem biraz negatif, biraz da olumlu arkadaşlar. Şimdi Amerika'nın borcunu kriptolarla ödeyeceğiz derse millet de şunu demeye başlar. Lan ne kadar büyük yermiş burası ya, Amerika'nın borcunu kriptoyla ödüyoruz yani böyle bir havuz mu varmış burada deyip en azından yatırımcı bile çekmiş olabilirler arkadaşlar. Kötü anlamı da şu, bizim üstümüze boşaltacak malı, o zaman borcunu öyle ödeyecek. İki türlü anlam bırakıyor adam burada. Aynı anda reklamını yapıyor kriptoların, aynı anda da İçerideki yatırımcılara da korku veriyor arkadaşlar. Bu oyunu gerçekten çok iyi oynuyor. Şimdi likidasyon bölgelerine bakalım Bitcoin'in, ardından da son bir konuşma yapıp videoyu sonlandıracağım. Likidasyon bölgelerinde temizlik çok ağır yapıldı. Kimse arkadaşlar kaldıraçı şu anda bulaşamıyor. Çünkü o kadar riskli bir ortam oluşturdular ki burada kimse long veya short açmaya cesaret edemez. Baktığımızda zaten çok ağır bir likidasyon birikmesi göremiyoruz. Yok zaten. Yani vadeli tarafını komple durdurdular. Zaten bunu fırsat bildiklerinde de spot tarafından alımlarını yapıp yükseltebilirler diye düşünüyorum piyasayı. Şimdi geliyoruz 1 Kasım tarihine. Biliyorsunuz ABD Çin'e ek gümrük vergisi uygulayacaktı. 1 Kasım'da ise bu karar büyük ihtimalle tam sonuçlanacak. Olumlu veya olumsuz kararı görmüş olacağız. Netleşmiş olacak. Tahminim olumlu yönde ayarlamaya çalışacaklardır ve piyasaları o saatten sonra bir hikaye yazarak, yani bu kararı bahane ederek yükseltebilirler arkadaşlar. Kış aylarında yükseliş beklediğimi biliyorsunuz fakat öncesindeki o tarihi çöküşü asla kimse bilemez. Yani gününü saatini kimse bilemezdi diye düşünüyorum. O mantıkla bakarsak altcoin'lerin çoğunun çöp olduğunu, sıfırlanması gerektiğini, batması gerektiğinden bahsedip duruyoruz. Fakat tarihini net olarak bilemediğimiz için bazen bizler de içeride yakalanabiliyoruz. Ama kış ayındaki beklentim değişmedi. Amerika'nın politikalarında gevşemeye gidildiği takdirde ne kadar inanmasanız da o yükselişi getirmek isteyeceklerdir. Çünkü kendi karlarına zaten ucuzdan malı topladılar. Ekstra bir de parasal gevşemeye gittikleri yerde fiyatları abartıp yükseltip üzerimize tekrar boşaltacaklardır. Bu süre zarfında da biz de kaçmamız gerekiyor arkadaşlar. Son durumumuz piyasa hakkında bu şekilde. Daha fazla kafa karıştırmaya gerek yok. Sabitlenmiş yorumlara link bıraktım. Bastığınız anda karşınıza bütün sosyal medyalar ve bütün avantajlı borsa linkleri var. Ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Bence iyi bir video oldu. Hepinize güzel hafta sonları diliyorum. Pazartesi tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağ olun, var olun.